Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanalda söylenen yorumlar sadece kişisel yorumlardır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Hayırlı haftalar arkadaşlar, hayırlı işler diliyorum. Geçen haftayı hatırlayalım. Geçen hafta döviz kurlarında bir toparlanma vardı. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve Lagarde'ın açıklamaları vardı. Dolayısıyla burada Euro dolar paritesini ve dolar TL kurunda dalgalı bir seyir yaşanabilir söyleminde bulunmuştuk. Ve özellikle elinde dolar bulunduran yatırımcının da özellikle euro dolar paritesindeki yukarı yönlü hareketlenmenin bir fırsat sunacağını da ifade etmiştik. Dolar kurunda da bir geri çekilme ifade etmiştim. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıkladıktan sonra Lagarde'ın açıklamasıyla birlikte dolar TL kurundaki gerileme 7.49, 7.48, 7.49 lira bant aralığındaydı. 7.42 lira seviyesine kadar geri çekildiğini gördük. Şu an itibariyle dolar TL kurunun tekrar 7.49 lira seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Yine dolar TL kuruyla alakalı öngörüm yine aynı. Yani bu yükselişler aslında farklı avantajları yatırımcısına sunuyor. Tekrar dolar TL kurunda yine kısa vadeliğine bir geri çekilme beklediğimiz belirtmek isterim. Kısa vadeli geri çekilmelerde 7.40 lira seviyesinin aşağısında 7.38 ve 7.35 lira seviyesine kadar, belki dış politika tarafındaki açıklamalar biraz daha iyimser olursa 7.30 lira seviyesine kadar da bir geri çekilme yaşanabilir. Tabii ki dış politika önemli bu süreçte. Yunanistan Türkiye gerginliği, bununla birlikte Avrupa Birliği Türkiye gerginliği biraz daha görüşme trafiğinin yoğun olduğu bir haftada olduğumuzu da söyleyebiliriz. Diğer yandan Euro dolar paritesinde beklediğim yükseliş trendi 1.17.50 bandına kadar geri çekilmişti. Tekrar yükseliş trendinde olduğunu gözlemliyoruz. Şu an itibariyle 1.18.80 bandında yine kısa vadeli yükselişlerde 1.24.85, 1.25 aralığına kadar Euro dolar paritesinde bir toparlanma isteği görebiliriz. Dolar varlıklarında ise arkadaşlar 92 bandının aşağısına tekrar çok da kalıcı olamıyor. 92-93 bandında dolar endeksinde bir yön arayışı var.
Tabii haftaya baskı altında başladı dolar endeksi ama yurt içi piyasalarda güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Altının ons fiyatı 1961 dolar seviyesinde. Geçen haftaki öngörüm yine halen devam ettiğini ifade etmek isterim. Özellikle altının ons fiyatının 1900-1950 dolar bant aralığına sıkıştığını, yükselişlerin devam edebilmesi için de 1950 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerektiğini ifade etmiştim. Yine aynı öngörüm devam ediyor. Şu anda 1961 dolar bandında. Tabii bu hafta özellikle yarın Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı açıklanacak, fon toplantısı var. Bu faiz toplantısı kritik ve önemli çünkü Amerika seçimlerinden önceki toplantı oluyor ve burada Başkan Powell'ın açıklamaları çok önemli olacaktır. Yeni teşvikler gelecek mi? Yoksa bu tarafta tekrar sıkıntılar, senatoda sıkıntılar devam ediyor mu? Bu tarafları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Devamında İngiltere Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararları var Perşembe günü. Burada da yoğun bir haber akışının olacağını ifade etmek isterim. Özellikle altının ons fiyatı kendine yön belirleyemedi. FED toplantısı öncesinde bir tepki yükselişi olduğunu gözlemliyoruz. Eğer 1950 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirebilirse, yani bugün de 1960 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirirse direnç seviyesi olarak 1980 dolar seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Ancak güvercin bir açıklama gelirse Powell tarafından bu sefer tekrar altının ons fiyatında tekrar yatay bir seyrin korunduğunu söyleyebiliriz. Ama altın fiyatları son iki haftadır kendine yön aramaya devam ediyor. Ne yükselişler ne de düşüşler için kendine yeni bir haber akışı bulamadığını gözlemliyoruz. Altının gram fiyatı şu an itibariyle 472 lira seviyesinde. Geçen haftaki bant aralığımız yine bu hafta geçerliliğini koruyor arkadaşlar. O da altının gram fiyatında 458-468 lira aralığına sıkışmış olan bir altının gram fiyatı var karşımızda. Dolar kurundan destek gördüğü için 468 lira seviyesinin üzerinde zorluyor. Bir miktar onstan da destek gördüğünü söyleyebilirim. İşte bu yükselişlerin de devam edebilmesi için 480 ve 488 lira seviyesinin gündeme gelmesi için tekrar hem içeride dolar kurunun yüksek seyrine devam ettirmesi gerekiyor. Hem de altın ons fiyatının 1980 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Ancak yine bant aralığımız 458-468 lira aralığında devam ediyor. 6,58 lira seviyesinde gümüşün gram fiyatı bir miktar toparlanmalar var. Altına kıyasla biraz daha tepki yükselişlerinin biraz daha hızlı olduğunu gözlemliyoruz.
Altının gram fiyatında 7.45-7.55 lira bant aralığını takip etmeye devam ediyoruz. Yine orta ve uzun vadeye baktığımız zaman gümüşün gram fiyatının yine ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Emtia fiyatlarındaki aşağı yönlü trendi destekleyen tek ana faktörün aşı haberiyle alakalı dünyada iyimser bir beklenti olması gerekiyor ki emtia fiyatlarında tekrar hızlı bir geri çekilme yaşanabilsin. Ancak şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nden sağlam ve ikna edici bir açıklama gelmediğini de gözlemliyoruz. Gümüşün ons fiyatı 27 dolar seviyesinde, 24 ve 27 dolar bant aralığına sıkışmış durumda. Aşağı yönlü trendler çok kalıcı olamıyor. Burada da bir yön arayışı var. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, emtia fiyatları bu haftada sakin seyrini sürdürmeye devam ediyor. Ağustos ayında jeopolitik risklere biraz daha duyarlı bir piyasa göreceğimizi ifade etmiştim ki Ağustos ayında jeopolitik risklerin biraz daha zirve yaptığı bir ayı geride bıraktık. Eylül ayında ise biraz daha sakin seyrin korunacağını, biraz daha iyimserliğin artacağını ifade etmiştim küresel piyasalar çapında. Küresel piyasalarda sakin seyrin halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Şu anda pozisyonları bozacak bir ana haber akışlarının olmadığını gözlemliyoruz. Yatay seyir korunuyor. Özellikle bu süreçte elinde döviz bulunduranlar işte hem TL ayağıyla hem de parite ayağıyla bu fırsatı biraz daha değerlendirebilirler. Altının ons fiyatındaki düşüşler 1900 dolar seviyesiyle sınırlı kaldığını gözlemliyoruz. Yine 1880 ve 1860 dolar beklentim halen devam ettiğini belirtmek isterim. Altının ons fiyatındaki 1900 dolar seviyesinin altına sarkmalar gerçekleşirse bu sefer elinde dolarla emtia fiyatlarının düşmesini bekleyen yatırımcısı da bir fırsat kollamış olacak. Gözlerimiz euro dolar paritesinde ve dolar TL kurunda. Özellikle Eylül ayındaki fırsatlar dolar tarafında biraz daha fazla olduğunu ifade etmek isterim. 3,5 ay önce 6.75-6.85 lira aralığında dolarla beklenmesini tavsiye etmiştim emtia fiyatlarının. Bugünkü geldiğimiz noktada hem TL fırsatıyla hem de ons fırsatıyla buralarda tekrar emtia alma fırsatının olacağını da tekrar ifade etmek isterim. Tabii Amerika Merkez Bankası Fed'in söylemleri çok önemli olacaktır emtia fiyatları üzerinde ama tekrar tansiyonu artıran bir açıklama beklemiyoruz. Brexit süreciyle alakalı Avrupa Birliği ve İngiltere tarafından farklı görüş ayrılıkları gelmeye devam ediyor. Japonya tarafında Asya piyasalarında toparlanma isteğinin halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Dünyadaki toparlanma isteğiyle birlikte piyasalardaki yatay seyrin halen korunduğunu bu hafta için söyleyebiliriz. İklim şartları ve kuraklık tabii ki diğer videomda da ifade ettiğim gibi önemli. Özellikle iklim şartlarının bozulması, kuraklığın artması tarım emtialarında ciddi fiyat artışlarını gündeme getireceğini tekrar anımsatmak isterim. O yüzden kontrat üzerinden işlem yapan ya da sanal ortamda işlem yapan arkadaşların da buğday tarafını çok yakından takip etmelerini, tarım emtialarını çok yakından takip etmelerini özellikle belirtmek isterim. Diğer yandan atıl bir şekilde tarlası olan, toprağı olan vatandaşların da özellikle önümüzdeki yıllardaki tarım emtialarındaki artış, ciddi agresif yükselişleri ben öngörüyorum. Bu fiyatlamalar gerçekleşmeden önce herkesin hem piyasa tarafında hem de fiziki tarım alanlarında pozisyonlarını koruması gerektiğini ve yeni tedbirler alması gerektiğini tekrar ifade etmek isterim. Piyasalardaki yatay seyir korunuyor. Dolar kurundaki psikolojik direnç seviyeleri 7.50 lira seviyesi şu anda 7.48-7.49 lira aralığında ama bu hafta ve geçen hafta dolar kurundaki bu yükselişlerin tekrar fırsat sunduğunu da anımsatmak isterim arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.